Başkanlık sistemi Türkiye'de o alışıma gelmiş. Eh, ahbap çavuş ilişkilerini de bence şöyle bir kesen gibi dağıttı. Yani rant ağlarını ilişki kurma biçimlerine. Çünkü özellikle bunu Anadolu'ya geldiğimde anlıyorum. Yani bir milletvekilinin, işte bir bakanın, o ilden çıkan bir bakanın vesaire bir yaptırım gücü vardı. Siz ona ulaşırdınız, il başkanına ulaşırdınız. Yani Türkiye'deki o ahbap çavuş ilişkileri böyle yürürdü. e Şimdi yani bu, bu insanlar işlevsizleşti bir. İkincisi AKP'nin karar alması o kadar artık e, tek tekil bir hale döndü ki yani tek adam üzerinden yürüyor ki partinin bir siyaset bilimciler olarak AKP'nin parti olarak gerileyişine şahit oluyoruz. Dolayısıyla o insanların alışına gelmiş e, rant ilişkileri, siyasetten beklentileri bunların hepsi aslında bir karıştı Türkiye'de. Haliyle e, evet belediyeler belki de. Eskiden de öyleydi parlamenter sistemde ama bu sistemde daha doğrudan halka ulaşabilecek onların işte belli gündelik taleplerini karşılayabilecek alanlardı Belki de Cumhurbaşkanı Erdoğan işte hiç hesaplamadığı bir şekilde belediyeleri kaybedince Evet bunları aslında ortadan kaldırmış oldu ve ilginç bir şekilde Bu da Cumhuriyet Halk Partisinin ve muhalefet partilerinin avantajı oldu yani daha da avantajlı bir konuma geldiler çünkü bugün aslında sokağa çıktığınızda insanların en temel kaygıları kutuplaşma üzerinden yürütülen gündem değil de gündelik hayattaki hayat pahalılığı, geçim sıkıntısı gibi dertleri bunlara doğrudan ulaşan ise belediyeler. Bir de ikincisi şöyle bir algı vardı CHP yönetemez yani bu o kadar ciddi bir şekilde tarihle de bağ kurularak perçinlendi ki. Belediyelerin başarısı e, ve özellikle Mansur Bey'in aslında burada bir liderliği oldu yani sosyal e, belki de sol politikalar diyebileceğimiz politikaları aslında belediyeler üzerinden uyguladı. E, haliyle CHP aslında yönetemez algısını bence kırdı o kentlerde yaşayan insanlar için.